Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türkiye ve AB savaşlarında ne olurdu? Doğru. Bu iki de savaş. Bunları savaştıracağız. Kork savaşlarında ABD Yunanistan bölgesinin Edirne, Türkiye, Edirne, Kırıkkale, Tekirdağ bölgelerini ve Çanakkale'yi işgal etmesiyle ardından İstanbul'da ele geçirdi. AB ardından İstanbul'un da kendisine ait olduğunu etti. Türkiye ise bu toprakların zaten hep kendi olduğunu açıkladı. Bir tarafta çok dünyadaki bütün güçler neredeyse katılmıştı. Yani savaştaki güçler hep değişebilirdi. Türkiye'de karşılık vermek AB ardından hak iddia ettiği bölgeden sonra ardından Kocaeli'nin, Yalova'nın, Bursa'nın, Balıkesir'in de kendi bölgesi olduğunu ve tüm Anadolu bölgesinin kendi Aydın'dan bu bölgenin de kendi bölgesi olduğunu, Türkiye ise bu toprakların hep tarih boyunca onlarda kaldığını söylüyor. Fakat abi eskiden biz bu topraklardaydık ve Osmanlı buraları fethetti dedi. Abi ardından abi Türkiye'nin toprakları proje olarak gördü. Türkiye savaş ilan ettiğini açıkladı. Edirne'ye saldırdı. Edirne'ye saldırdı. Ve ardından Türkiye topraklarında büyük bir ilerleme kat etti. Türkiye topraklarında toprak ele geçirme.
Gelibolu'da yaşanan savaştan sonra Türkiye yendiler ve ardından çok hızlı bir şekilde Türkiye'nin topraklarında ilerledi. Müttefiklere bakacaksak Türkiye'nin yanında Rusya, Belarus, Azerbaycan, Kazakistan, İran, Pakistan, Çin, Kuzey Kore, Filistin, Kuzey Kıbrıs, Meksika burada. Benim yanında ise İngiltere, ABD, Kanada, Ukrayna, Türkiye'nin yanında Balkanlardan Arnavutluk, Bosna, Kosova, Suudi Arabistan, Mısır, Ürdün, İsrail, Türkiye'nin yanında bir de Katar, AB'nin yanında Hindistan, Güney Kore, Tayvan, Japonya, Güney Kore, Avustralya ve Yeni Zelanda. Endonezya'da Türkiye'nin yanında AB ordusunun bu kadar güçlü olması resmen ilerliyor. Rusya AB'nin bu bölgeye odaklanmasıyla toprak işgali, toprakları büyütmek istiyordu. Ukrayna'ya saldırdı. Ukrayna zaten bitkin bir halde hep Rus saldırıları kaldı. Türkiye ise doğru ve yaptığı anlaşmalar yüzünden Türkiye NATO'nun fakat arkasında bir sürü süper güç var. Ukrayna'dan sonra AB'nin Baltık ülkelerine savaş ilan etti.
AB Rus işgallerine karşı askerlerini gönderdi fakat Rus ordusu resmen tüm askerleri, fakat Rus ordusu AB'nin bütün topraklarını ele geçirecekti. Da şurada gördüğümüz takım adalarına saldırdı ve bu adaları ele geçirdi. Kaliningrad bölgesinde de 500 bin Rus askeri vardı. Bunların yarısı da AB işgal etmek için ve AB toprak kaybetmeye başladı. Zaten Anadolu'daki kuvvetleri savunma için gönderdi. Kontrol altına almak için Polonya'da Polonya bölgesinde de ilerlemek karar verdi. Rus ordusu Polonya'da da ilerleyişler kaydetti. Rus ordusu Slav topraklarına da verdi de Polonya'yı da Slav devletler şeklinde yeni bir Slavları birleştirmeye karar verdi ve ardından Rus ordusu bu kadar hızlı ilerliyor.
Rusya bu kadar toprak aldığı için çok güçlü. Abi zar zor da diyorsa direnmek zor. Türkiye'nin de direndiğiyle karşılaştı ve toprak kaybetmeye başladı. Benim Yunan toprakları, Rusya Bulgar topraklarında ilerlememesi gerektiğini düşünüyor. Türkiye'de destek tefriki olan Rusya asla sırtını dönmeyeceğini ve Bulgaristan topraklarına asla girmeyeceğini belirtti. Rusya Rumenleri de aldı. AB ordusu ordusuna bir kurtarıcı olarak ABD geldi ve ardından İngiltere'de askerler gizlice Fars, Birleşik Krallık, Amerika, Kanada da gemileri, Türkiye gemileri, B gemileri, savaş gemileri gönderdi. Türkiye bu kadar, Rusya bu kadar ağır deniz saldırıları beklemiyor. Rusya'nın bütün bu toprakları Rusya'nın bütün bu topraklarında, Rusya'nın bu topraklarını, bu siyah bölgedeki toprakları hepsini bombaladı.
Rusya bunun intikamını çok ağır bir şekilde alacaktı. Hatta onu Türkiye denizaltıları, İran altıları, Suudi Arabistan denizaltıları bir harekat planladı. Bu denizaltıları karşılık vererek AB İspanya kıyılı bu görmüş olduğunuz bölgelere ağır füzeler fırlatıyor, ağır deniz saldırıları yaptı. Dünyada bu savaşın çok da ağır olmayacağını düşünüyorum. Fakat savaşa katılan bir ülkeyle dünyadaki bu kriz çok fena büyüyor. Avrupa gemileri AB gemileri Hindistan deniz AB Hindistan, Amerika, Kanada, Birleşik Krallık, Mısır ve Suudi Arabistan'da gemileri gönder. Verdi bu sefer çok ağır bir verdi onlar da. Verdi onlar da. Rusya'nın bu bölgeleri bombaladı.
Rusya'da karşılık ve Rusya'da daha fazla dayanamadı ve de bunun intikamını almak Bulgaristan'daki işgalleri sürekli hızlandırdı. Dünya bu kamuoyundaki savaşlar harabe olmuştu. Rusya'nın kez saldırı aldı. Birkaç bölge çok ağır harabeye dönmüş yani. Ruslar Sırbistan'da birleşerek Sırbistan ve Belarus'la birleşerek Doğu Avrupa'da resmen büyük bir Avrupa kıtasında her iki ideoloji, her blokta her iki blokta iki blok tarafından dünya ikiye bölünmüştü. Ayrıca diplomati da Rusya bu sayede hayal ettiği Slav topraklarını almayı başarmıştı. Türkiye'nin ordusu bu bölgede sıkışan, Yunanistan'da sıkışan AB ordusunu bozguna takviye gelememesi yüzünden Kıbrıs'ta Türk askerleri zafere doğru adımını attı ve hatta bu bölgeyi aldı. Bu bölgeleri KKTC'nin yeni adı Kıbrıs Türk Cumhuriyeti oldu. Türkiye'nin ve Rusya'nın bu başarılarını gören AB nükleer tehditleri savaşa tekrar döner.
AB ordusu ve İngiltere ordusu ortaklaştı. Ve bu bölgeleri 520 bu bölgeleri 220 bin asker, 2000 tank, bu bölgeye 250 bin tank, 2500 bin asker, 200 bin, 2500 tank, 20 gemi, 2 general, 600 bin silah tüfek ve yiyecek. 250 uçak şeklinde de dev bir ordu da bu ortaklaşan ordulara karşı Rusya'da ortaklaşan olan ordular da bunlar çıkartmalarını yaptılar ve Rusya'ya bir cephe daha açtı. Rusya bu bölgede uğraşıyor. Da Kaliningrad'daki askerlerin kalanını da bu bölgeden iki tarafın da asker sayısı. Fakat ABD 200 bin bir asker gönderince bölgede 450 bin güce karşı Rus ordusu kaybetti. Ardından Rus ordusu toprak kaybetmeye başladı. Bu yüzden kendi topraklarından 300 bin asker gönderdi ve 550 bin askere karşı yalnız 100 bin kişilik farkla Ruslara karşı üstünlük kaybetmiş. Yani bu askeri ordudaki küçük Part 2 için abone